Canlar, dostlar, arkadaşlar, bugün çok özel bir gün. on beş Ekim Dünya Beyaz Bastonlar Günü efendim. Altı Nokta Görme, e, Görme Derneği'nin düzenlediği çok özel bir törendeyiz efendim. Tekirdağ ilimizin Süleymanpaşa ilçesindeki Türkiye Cumhuriyeti Valiliğinin önündeyiz efendim.
Beyaz baston elimde.
Evet, saygıdeğer başkanımız Kemal Başkanımız konuşuyor.
Sarı çizgim nerede? Kılavuz yolum nerede? Lütfen idareciler, siyasiler bu konuda duyarlı olsun.
Tüm engellere hayır.
Tümüne saygılar. Ama inadına da olsa biz bu sosyal içinde, sosyal yaşamın içinde varız. Saygı ve sevgilerimle. Kılavuz yolum kısa olmadığı için yürüyüşümüzü kısa keseceğiz. Kimseyi mağdur etmemek adına kaldırımlarda yolumuzu bulursak yürüyeceğiz. Diğer arkadaşlar da gelemedi. Çünkü kılavuz yollarımız yok.
Evet arkadaşlar, törenimiz başlıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne diyoruz? Tüm engellere hayır. Fiziken engellere ve fikir engellerine hepsine hayır. Canlar, dostlar, arkadaşlar. Evet. Evet.
Başkanım neredesin?
Evet, burada arkadaşlarımız burada. Başkanımız burada. Günaydın. Evet. Evet arkadaşlar. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün heykelinin önünde saygı duruşu başlayacak arkadaşlar. Sonra İstiklal Marşımız başlayacak. Sonra günümüzü günümüzü aydınlatan sözler, istekler, arzular olacak. Ne diyoruz? Tüm engellere hayır. Evet, burada çok güzel bir söz var. Engelsiz olursan hayat karanlıkta olur, daha rahat olur. Evet. Düşünce olarak, fiziki olarak tüm engellere hayır arkadaşlar. Evet. Tüm haklarımızdan geri, geri adım atmak yok arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye ve Türk milleti. Burada yazılı olan sözlere, yazılara mutlaka uygulayınız. Ne diyoruz?
Biz görme engelleri görmezden gelmeyenlere teşekkürler.
Her zaman, her yerde herkes için engelsiz hayat, yaşantı ve dünya.
Evet.
İnadına bir yaşam görüyorsanız işte karşınızda.
Evet.
Değil mi?
Bugün kutlanmak için değil, farkındalık için.
Evet. Daha çok seslilik, daha çok seslilik, durmak yok, pes etmek yok, sessiz kalmak yok.
Hepinize teşekkürler arkadaşlar.
Diğer konularda olduğu gibi biliyorsunuz arkadaşlar, Kırmızı Elma sıfır beş her zaman çok seslilikten yanayız.
Kaldırımda yollar olmadığı için Şirin fırına kadar refakatçilerimiz nerede kılavuzlarımız?
Hayvanların, kadınların, engellilerin, yaşlıların, çocukların, S M hastaların, çevre doğa için her yerdeyiz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. Türkiye Cumhuriyeti Anayasasını ve kanun çerçevesinde haklarımızı sonuna kadar savunmaya, mücadele etmeye, almaya ve uygulamaya devam edeceğiz arkadaşlar.
Ha, iki başkanımı da gördüm. Teşekkürler. Merhaba, hoş geldiniz.
Evet. Evet, evet. Sosyal Sorumluluk Projesi'nde bir numaran Sebiha Şimşek hanımefendi de burada. Genç, genç hanımefendi de burada. On parmaklı on iki marifetli olan. Evet, değerli insanlarımız gibi büyüklerimiz, kardeşlerimiz burada.
Yolumuz olmadığı için yolları talep edenlerimiz de var. İnan ki gelemedi.
Kemal abi. Kemal abi. Kemal Bey.
Buyurun.
Çinili fırının oraya kadar değil de bizim Bayzaret'in oradan derneğe dönelim. Çünkü o yol çok kalabalık şu anda.
Nereden? Ama şimdi o yoldan niye gideceğim? O yol
Evet arkadaşlar, on beş Ekim Dünya Beyaz Bastonlar Günü yürüyüşü başladı efendim. Türkiye Cumhuriyeti Tekirdağ Valinin önünden başladık. Tüm kaldırımları yürüyoruz efendim. Kaldırımların engelliler için uygun olması için sonuna kadar mücadele etmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yerde sarı taş, yani istenilen zemin yok. Normalde olması gereken şey. Artı burada da kaldırım çok yüksek. Normalde burada rampa olması lazım arkadaşlar. Yaşlılar, engelliler, akülü arabalar ve bebekli arabalar rahatça çıkabilmesi için arkadaşlar. Bu kaldırım nizamı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Altı Nokta Görme Engelliler Derneğimiz Tekirdağ Şubesi yürüyüşüne başladı efendim. Görüyorsunuz. Bu sırada kolluk kuvvetlerimiz de bize yardımcı oluyorlar. Onların emeğine ve çalışmalarına teşekkür ederiz. Polislerimize, tüm kolluk kuvvetlerimize teşekkür ederiz. Arkadaşlar yürüyüşümüz devam ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tekirdağ halkımız yürüyor efendim. on beşinci, on beş Ekim Dünya Beyaz Bastonlar Günü.
makinaların, kör dediğine insanlar görüyor diyor ya.
Hepimiz her saniye bir engelliyiz.
O dağın
Onun için tüm engellilere hayır diyoruz canlar dostlar arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaya geçidinde rampalarımız çok düzgün buraya gel, buraya kadar geldiğimiz efendim. İstiyoruz ki tüm rampalar yaya geçtiğimiz böyle engelliler için uygun olsun efendim böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Burada kolluk kuvvetlerimiz yardımcı oluyorlar. Onların emeğine sağlık. Çalışmalarına sağlık efendim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ve burada da gördüğünüz gibi sarı taş istediğinden zemin efendim. Engellisine en büyük yardımcı olan. Burada da bir yaya geçidimiz var. Karşılıklı rampalar çok uygun efendim. Gerçekten çok güzel. Burası Hükümet Caddesi. Tekirdağ'ımızın, Süleymanpaşa'mızın en önemli caddelerden biri efendim. Gerçekten teşekkürler.
Bir de sahil.
Bu sırada Türkiye Cumhuriyeti Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne ve Türkiye Cumhuriyeti Süleymanpaşa Belediyesi'ne, çalışana ve emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, biraz sonra başkanımız Kemal Başkanımız Kemal babamızdan değerli düşüncelerini alacağız.
O kendim manuel sandalye ayarlanması gerekiyor. Ve Büyükşehir'den bu konuda yardım alamadım. Destek alamadım.
Evet, burada da çok güzel yaya geçidimiz var.
Bu konuda kiminle görüştünüz Sayın Başkanım belediyeden?
Karşılıklı sarı taş. Sarı taş istediğin zemin.
Belediye
Burası da çok düzgün arkadaşlar.
Sosyal Hizmetler Müdürü, Müdür yardımcısı yapma ya, çalma ya.
Gerçekten çok güzel. Başkanım, düşüncelerinizi alalım bugün için özel. on beş Ekim Dünya Beyaz Bastonlar Günü.
Bugün özel. Evet.
Sayın Başkanımız Kemal Başkan.
Dediğimiz gibi baston elimde, sarı çizgim nerede?
Evet.
Kılavuz yolum yok. Onun için yürüyüşü kimseye fazla engel vermeden sosyal hayatın içinde inadına yaşama devam.
Evet. Ama onlar bize çok engel veriyorlar. O zaman ne olacak?
Maalesef.
Biz de bugün bir de biz bu, biz de bugün onlara biraz engel verelim.
Maalesef.
Onlar da bu duyguyu yaşasınlar.
Yok.
Heh, kaldırımlar her zaman bizimdir.
Her zaman sistem kazanıyor çünkü.
Yok. Teşekkür ederim baş.
Sadece haklarımızın verilmesini talep ediyor. Yasal olan haklarımızı.
Evet.
Yasa dışı bir şey istemiyoruz.
Evet. Tüm haklarımızı tüm haklarımızı sonuna kadar savunmaya devam.
Kanun belli, madde belli. Burada çevre düzenlemesi yaparken benim sarı çizgimi niye yok ediyorsun?
Sessiz kalmak yok, susmak yok. Evet. Evet.
İlla ben bir kılavuzla veya da bir rehberle yürümek zorunda mıyım?
Dediğin doğru başkanım.
Evet, dö- dönüyoruz gölgede.
Arası arkadaşlar yine buraya geçti. Yine tüm yayaları ve tüm standlara uygun.
Mükemmelsiniz.
Gerçekten çok güzel. Ve her tarafı için ilaveten de burada da kaldırımlara sarı taş istiyoruz.
Trafiği durdurdular diye
Türkiye Cumhuriyeti Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi ve Türkiye Cumhuriyeti Süleymanpaşa Belediyesi. Tüm kaldırımlarda sarı taş istiyoruz. İstedilen zeminler. Özellikle görme engelliler ve
beyaz bastonlu sandviçin veya
tüm engelliler için arkadaşlar. Asla geri dönmek yok. Tüm haklarımızı sonuna kadar sava- kazanmaya, savaşmaya, kazanmaya devam edeceğiz.
sola gidiyoruz. Kılavuz yollarımız olmak zorunda.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
Bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Kılavuz yollarımız olduğu halde üstüne park eden arabalara lütfen ceza yazın. Gönderin kesiyorlar.
En aşağı beş bin lira olsun. üç yüz kırk dokuz da cezası var. En aşağı beş bin lira olsun arkadaşlar.
Bugüne dair başka bir diyeceği olan arkadaşımız var mı?
Ben özellikle siyah, biz engelleri, biz gör, görmeyenleri görmezden gelmeyin.
Evet, kolluk kuvvetlerimize hepsine çok özel teşekkürler, teşekkürler. İyi ki varsınız. Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Bunun bir farkındalık günü olduğunu kimse unutmamalıdır. Kimse bugünü asla kutlamamalıdır.
Bastonlarımızı iade edeyim. Çocuk öğrencilere söylüyorum.
Evet. Tüm engellere hayır, hayır. Bize ilgi gösteren herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki sosyal sorumluluk projesinde buluşmak üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.
Neden buyurabilir.
Evet, başkanımız herkese çay kahve ikram ediyor efendim. Yemekler, iç, içmekler sınırsız. Çok cömert olan bir başkanımız var. Kemal başkanımız. Evet.
Gönderdim Osman'a hepsini.
Kalbi gibi cemi de çok zengin arkadaşlar.
Hepsine gönderdim ben. Hatta fotoğraflarıyla gönderdim. Tamam. İyi çalışmalar müdürüm.
Arkadaşlar, canlar, dostlar. Altı nokta görme engelliler Tekirdağ Şubesi'ne, engellilerimize beyaz baston, ilaveten akülü araç, araba hediye eden Fatma Akça, Akça hanımefendimize, annemize teşekkür ederiz. İyi ki varsın. Tüm engellilerimiz sizi ve derneğimiz sizi çok seviyor. Yüreğinize, kalbinize sağlık olsun. Teşekkürler. Arkadaşlar yürüyüşümüz devam ediyor. on beş Ekim Dünya Beyaz Bastonlar Günü efendim. Dernek Başkanımız Kemal Başkan, cesur insan, çok sesli insan, geri adım atmayanın önderliğinde yürüyüşümüz devam ediyor. Kemal Başkan.
Dünya Beyaz Baston Farkındalık Günümüzde bize elli baston veren, bağışlayan ve buna sebep olan Server Fitil ve Fatma Akçay'a ve bize tekerlek alan bastonlarımıza Osman Karayli'ye plaketlerini götürüyoruz.
Evet. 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 Onların, evet,
Duyarlılığı için onlara çok teşekkür ederiz.
ellerine yüreklerine sahip. İyi ki varsın. Böyle ayalı insanların daha çoğalsın, daha çoğalsın. Herkes her saniye bir engellidir arkadaşlar. Evet. Bağış yapan.
Merhabayım.
Evet.
Galiba.
Evet.
Bir sorusu var mı? Olacak. Beyaz Baston Farkındalık Günümüzde size bu plaketi vermeyi düşündük ve veriyoruz.
Sayın Başkanımız Kemal Başkan, bizim bağışçımız olan beyaz bastonu ve akülü
Çok
Çok sağ olun.
arabayı bağışlayan
sağ olun.
Çok sağ olun, var olun, iyi ki varsınız.
Fatma Akça, Akçay hanımefendiye plaketi veriyoruz.
Ben de sizin bu konuda yani destekleriniz, Tekirdağ'da yani bir fiil faaliyetleriniz için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Bugün güzel bir etkinlik oldu.
Evet.
İki de gelebilirim dediniz.
İyi ki de geldin.
Çok sevindim.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Her zaman destek olmaya çalışacağız elimizden geldiği kadar.
Duyarlılığın için çok sağ olasın.
İmka- imkanlarımız dahilinde. Yanınızdayız, arkanızdayız.
Fatma Hanımefendi ve Fatma annemize teşekkür ederiz.
Yani sizinleyiz, birlikteyiz.
Çok teşekkür ettim. İyi ki varsınız.
Çok sağ olun, teşekkürler.
İyi ki varsınız.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Ee, bu konuda bize hiçbir zaman desteğini esirgemeyen Altı Nokta'nın gönüllüsü Server Fitil Hanım baston ve tekerlek temininde bize çok destek oldu. Her konuda maddi manevi yanımızda. Kendisine de bu nedenden dolayı plaketimizi veriyorum. Beyaz Baston günümüzde, farkındalık günümüzde bizi yalnız bırakmadı. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Buyurun.
Her zaman yanındayız, her zaman birlikteyiz zaten.
İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız. Teşekkür ederiz.
Ara sıra benim küstahlığım oluyor, mahvola.
Yüreğinize ve kalbinize sağlık.
Olur mu öyle şey? Olur mu?
Ya
O da samimiyetimizden kaynaklanıyor. Çok uzun senelerdir beraber çalışıyoruz.
kesinlikle.
Bundan sonra da devam edeceğiz çalışmaya zaten.
Hep beraberiz.
Hep beraberiz.
İyi ki varsınız.
Biriz, beraberiz.
Teşekkürler.
İyi ki varsın Server'cim.
Beraberiz, aynen.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Sen de Fatma ablacığım.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Sebep olanlar. İnan ki ikinizden de çok böyle duygusal
Hı hı.
Duygulandırıyorsunuz beni.
olarak mutluyum. İyi ki
Çok sağ olun.
Ayrıca tüm bağışçılarımıza
tanıştık.
Çok sağ olun.
Altı Nokta üyelerinin tümü
yardım eden, yardımcı olan tüm insanlarımıza, arkadaşlarımıza, dostlarımıza ve
size minnettar.
Çok teşekkür ederiz.
tüm kurumlara, kurumlara teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Teşekkür ederiz.